Esenbike Hatun, gelişindeki maksat nedir?
Ya vergi ödeyeceksin ya da kızını hanemize gelin vereceksin.
Baba!
Ne der bu hatun beyim?
Hele durun.
Aklının zehri ona kendini firavun gösterir. Ama her firavunun bir Musa'sı var.
Bu topraklarda ittifak istersen ittifak,
Sen beni kızıma götüreceksin. Ben de senin o pis canını almayıp salacağım seni.
cenk istersen cenk vardır. Ama bu dediğin kat'i olmayacak.
Benim de sözüm kat'idir. Yoksa...
Yoksa ne olur?
Yetişemedik beyim.
Rüzgarını estirmeye başladım.
Ne rüzgar? Kasırgalar estireceğim. Osman da yapraklarını teker teker dökecek.
Çıktığımız bu yolda ziyan olsak da, viran olsak da bizi asla sökmez.